Son iki sezonda Fenerbahçe'nin ligde oynadığı derbi sayısı on. Bu derbilerde alınan galibiyet sayısı iki, beraberlik sayısı üç iken beş defa mağlubiyet alındı. Fenerbahçe tam olarak çıktığı iki maçtan birisini kesinlikle kaybediyor. Diğeri ise beraberliğe oynanıyor. Peki Fenerbahçe neden derbi kazanamıyor? Başkan Ali Koç'un sportif direktör konusunda Giuliano Terraneo'yu getirdiği için Aziz Yıldırım'ı eleştirmesi, ardından da kendisinin sportif direktörlük görevini Damien Comolli'ye emanet etmesiyle Fenerbahçe'de son yıllarda forma giyen futbolcuların birçoğu ruhsuz ve savaşçı olmayan oyuncular olarak nitelendirilmeye başlanmıştı. Biraz eskiye dönersek Roman Neustadter, Diego Reyes, Zanka, Adil Rami, Tolgay Arslan, Benzia ve Alper Potuk. Bu tarz baskı ve psikolojik gücü düşük futbolcuların ilk on birde birden fazla sayıda bulunması, ilk önce Volkan Demirel'in ardından da Emre Belözoğlu'nun futbolu bırakması saha içindeki galibiyet hırsını düşürmeye yetmişti. Yönetimden Başkan Ali Koç ve gelen teknik direktörlerin de mağlubiyet almaktansa en azından berabere kalalım düşüncesiyle yaptığı hamleler Galatasaray'a karşı yirmi yıllık, Beşiktaş'a karşı on beş yıllık, Trabzonspor'a karşı da yirmi üç yıllık Kadıköy yenilmezlik serilerini sonlandırdı. Her şeyi geride bırakalım ve teknik direktör Erol Bulut'un ardından on altı tane yeni futbolcu transferi yapılan iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonuna göz atalım. Kadroda bulunan oyuncuların üzerinde takımı yeni tanıyan Erol Bulut için de bir kadro oturtmak ve yeni bir taktik oluşturmak epey zamanını aldı ki sadece ilk beş haftada yirmi farklı oyuncu ilk on birde farklı farklı mevkilerde denenmeye devam etti. Henüz bir taktik bulunamadığı için takımın duran top organizasyonlarından değil de akan oyundan gol bulması da dördüncü haftayı buldu. Dimitris Pelkas'ın bir on numara olmasına rağmen kanatta görev alması, Ozan Tufan'ın mevkisi olmamasına rağmen on numarada oynaması, takım içerisinde oyuncuların yan yana oynamasına rağmen birbirini tanıyamamasına kadar uzandı. Her maç farklı oyuncular, farklı mevkiler ve farklı görevler. Erol Bulut'un taraftarların önüne acaba Fenerbahçe seviyesinde bir teknik direktör değil mi sorusuyla çıkmasına neden oldu. Takım taktiksiz oynuyor. Genel olarak her top Caner Erkin'e veriliyor ve orta açıyor. Bir oyuncunun da bu ortayı gole çevirip puan alınması bekleniyor. Üzerine de Erol Bulut'un oyuncu değişiklikleriyle oyuna etki etmesi beklenirken oyuna müdahale etme kavramının Erol Bulut'un en zayıf noktası olduğunu görüyoruz. Sezon başındaki savunma sıkıntısı çözülmeye doğru hızla ilerliyor olsa da Fenerbahçe adına hala büyük eksiklik. Hücum çeşitliliği, teknik ve taktikler. Pep'in Manchester City'si, Klopp'un Liverpool'u, ülkemizden Çağdaş Atan'ın Alanyaspor'u. Taktiğini oturtup başarı elde etmesine rağmen belirli bir süre sonra bu sistem çözüldüğü için bu hocaların yeni bir şeyler üretmesi gerekiyor.
Fenerbahçe'nin de çözüm bulması gereken en önemli konusu Mesut Özil'li kadrosuna bir taktik bulması. kırk haftalık uzun bir serüvene göre eldeki kadro çok iyi ancak Erol Bulut teknik ve taktiğini takıma oturtursa çok daha fazla başarılı olabilir. Futbolia kanalına abone olup ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.